Biraz sakinleş artık.
Korkudan değil. Biliyorsun değil mi? Şu kadar korkmuyorum.
Biliyorum hırsından ama bu mantıklı düşünmeni engelliyor.
Bu iş mantık falan kaldırmaz artık. Şirketteki otuz yıllık itibarımı yerle bir ettiler. En ağır şekilde cezalarını çekecekler. Bunlar ne?
Türkler dişli çıktıysa biz de onları değil ortaklarını hedef alırız.
Arben Gerveya. Kosova Savunma Bakanı.
Sen nefretini burada içine kusarken ben dersimi çalıştım. Gerveya bugün Türklerle İHA anlaşması imzalıyor.
Bugün mü? Önümüzdeki hafta diye konuşuyorlardı.
Baskından sonra ne bekliyorsun?
Bunlar artık iyice fazla olmaya başladılar. Bugün İHA, yarın SİHA, öbür gün ortak tatbikat. Yetti artık.
Şirketin kesin talimatı. O İHA'lar Türklerin eliyle Kosova'ya gitmeyecek. O anlaşma imzalanmayacak.
Nereden başlıyoruz?
Koruma detayı emniyette. Ama biz de uluslararası protokol gereği bir ihtiyaç olursa müdahale edeceğiz.
Çıkış takip için hazırız.
Pençe, emanet sabit mi?
Doğrudur Atmaca. Henüz temas etmiyorum.
Operatör tüm gözler açık mı?
Anlaşıldı. Görüşümüz tüm imkanlarla açık.
Anlaşıldı. İntikale geçiyoruz.
Açık bir tehlike, bir ihbar mı var? Bu kadar tedbir beklemiyordum.
İhtiyati tedbir diyelim. Tevekkelin gemisi batmaz Sayın Bakanım.